Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde sigara izmaritinden çıktığı değerlendirilen yangın giyim mağazasını küle çevirdi. Yangın Kayapınar ilçesi Huzurevleri Mahallesi Doktor Sıtkı Güral Caddesi üzerinde bir giyim mağazasında meydana geldi. Alınan bilgilere göre iş yeri sahibi işletmeyi saat 20 sularında kapattı. Gece 24 sıralarında iş yerinde yangın sonucu cam patladı. Vatandaşlar patlama üzerine yangını fark edip durumu 112 acil çağrı merkezi ve iş yeri sahibine bildirdi. Olay yerine gelen ekipler ve iş yeri sahibi yangını kontrol altına alarak söndürdü. Ölen veya yaralanan olmadığı yangında incelemeler devam ediyor.
Yangın buradan başlıyor. Saat 8-12 arası mağazanın depo bölümü burası ve bu kelebek bir cam. Yani çok fazla açılan bir cam değil. Çok az bir şey hava alması için açılan bir cam. Dolayısıyla bilinçli olmadığı sürece buradan oraya müdahale etmek söz konusu değil. Yanlışlıkla veya farklı bir durumdan ötürü. Yani tüm kontroller, itfaiyelerin kontrolleri, olayın incelemenin gelmesi, herhangi bir elektrik kontağı, herhangi bir kablodan durumu söz konusu değil. Tamamıyla müdahale buradanmış gibi görünüyor. Başlama noktası burası.
Sonra patlıyor da.
Daha sonra basınçtan dolayı ön taraftaki camlar patlıyor ve yangın devam ediyor.
Dün akşam 8 gibi dükkanı kapattık. 12'de mahalle sakinleri beni aradı, bu cam patlamıştı. Geldik. Dediler dükkan yanıyor. Gittik, arka taraftan komple alevler vardı. İtfaiye geldi, söndürdü. Yani inceleme falan yaptılar. Dedi, elektrik kontağında bir sıkıntı yok. Yani ne varsa dışarıdan gelen bir ateş. Yani ya bir bina sakini attığı bir izmarit olur, başka birinin yakması olur.